Rahmanirrahim. Tecri min tahtihel enhar. Yani o cennetlerin altından nehirler akmaktadırlar. Yani ey min tahti eşcariha yani. Ağaçlarının yani altından nehirler akar. Kema tera, nasıl ki sen görüyorsun cariyeten efendim akıcı görüyorsun tahtel eşcarin nabiteti efendim o e, biten ağaçların altından ala şevatiha nehirlerin etrafında biten ağaçların altından gördüğün gibi yani bu dünyada yani. Efendim, e, ve an Mesruk, Mesruk efendim büyük bir zat efendim e, ondan rivayete göre yani efendim ne diyor? Yani enharul cenneti, cennetin nehirleri efendim e, tecri fi gayri uhdudi, yani efendim kanalların dışında efendim e, akıyor. Demek ki efendim e, demek ki yerin üstünde yani. E tabi cennetin mesela yeri bizim mesela yerimiz gibi demek değildir yani. O efendim efendim ala sathil cenneti diyor. Tecri ala sathil cenneti. Efendim o Allah Celle Celaluhu'nun kudretiyle demek ki efendim tutuluyor yani. Efendim e, demek ki e, orada uhdud efendim yoktur diyor. Bu diyor daha yani efendim, edellu alel kudreti tammeti yani. Efendim, efendim kamil kudrete daha delalet edendir diyor. Yani efendim aha, evet. Mesruk demek tabiinlerdendir yani. Efendim. Evet. Aha. Tecri fi gayri hudud. Ve lamu lam yani efendim e, fi enharin yani tecri min tahtihel enhar lil cinsi. Bu cins içindir. Ama burada yani ahli zihni efendim kabul etmiş. Efendim haşiyeler diyor. Yani burada hakikatun nehir değil o cins yani ondan diyor kas, o, o hakikatun nehir kast edilmemiş diyor.
Yani min haysu hiye hiye o nehir nehir olduğu hasebiyle. Belki efendim yani fi zımni fardın ma yani efendim yani ahd-i zihni yani herhangi bir ferdin zımnında yani. Çünkü mesela bütün yani nehirler efendim onun altından demek ki akmıyor yani. Efendim, aha. E, onun için efendim demek ki e, ahd-i zihni yani efendim kastedilmiştir yani. Efendim yani min haysu vücudihi fi dimnil efendim e, min haysu vücudihi fi dimnil efradilleti turadu bi cem'il kılleti. Efendim, demek ki enhar da zaten cem'ul kılledir. Efendim, aha, e, evet. Aha. E, min haysu vücudi fi dimnil efradilleti turadu bi cem'il kılleti. Evet. Aha, demek ki yani efendim, e, burada bu efendim elif lam e, cins içindir. Yani cins demek ki hakikatun nehir değil de efendim yani efendim fi dimni ferdin ma yani. E, fi dimni herhangi bir farz, ferd yani fertlarından herhangi bir ferd. Yani burada ki ahd-i zihni kastedilmiştir. Efendim, zihindeki efendim bu nehir demektir yani. Efendim, e, evet. Aha, e, burada efendim vallamu fi enharin lil cinsi kema fi kavlike li fulanin, nasıl ki senin sözünde falanca için bustanun bir bustan vardır. Fihil ma'ul cari. Ondan mesela cari bir su vardır. Akan bir su vardır. Efendim, e, e demek ki yani e, herhangi bir yani fihil ma'ul cari. Efendim, li fulanin bustanun fihil ma'ul cari. Demek ki o ahd-i zihniye yani demek ki e, yani zihniye kastedilmiş oluyor yani. Efendim, e, veyahut da evlil ahdi veyahut da ahdi harici içindir.
Yani burada mesela demek ki efendim, o elif cins hakikat, yani demek ki ondan ahd-i zihni kastediliyor. Yani o nehirlerin cinsi yani fi dimni ferdin ma, herhangi bir ferdlerinden, herhangi nehirlerin ferdlerinden birisinde ki mesela ahd-i zihnidir. Efendim, aha, e, e, ahd-i zihni mesela nahv kitaplarında çok geçiyor. Mesela udhuli suka, mesela udhuli suka diyor yani. Herhangi bir suka yani. Herhangi bir efendim çarşıya gir yani. Efendim, e, yani demek ki ahd-i zihni yani. Aa, efendim, e, evlil ahdi veya ahdi harici için. E peki ahdi harici olursa hariçte bir şey olması lazım. Vel ma'hudu, o ma'hud olan bilinen nedir? Hiyel enharul mezkuretu, o mezkur olan nehirlerdir. O efendim mezkur olan nehirler nedir acaba? Aha, fi kavlihi Teala, Allah Celle Celaluhu'nun efendim sözünde, efendim Allah Celle Celaluhu sözünde efendim hangi efendim e, ayettir? Efendim aha, e, e, hangi surede? Efendim e, Sure-i Muhammed'de miydi? Efendim evet. Enharun efendim Sure-i efendim ha Sure-i Muhammed'de efendim Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Nestaizu billah. Meselul cennetilleti vu'idel muttakûne fiha enharun min mâin gayri asinin ve enharun min lebenin min lebenin lem yetegayyer ta'muhu ve enharun min hamrin lezzetin lişşaribin ve enharun min aselin musaffan ve lehum fiha min kulli semerati ve mağfiretun min rabbihim kemen huve halidun finnâri efendim ve suqû mâen hamîmen fekatta'a em'âehum. Efendim, ee, evet. Evet. Aha, e, Demek ki efendim e, sıfatını anlatıyor on beşinci. Yani emirleri tutup yasaklarından kaçan o takva sahibi kullara söz verilmiş olan o cennetin ilginç sıfatı şudur yani. Şudur ki orada tadı ve kokusu değişmeyen bir sudan ırmaklar, efendim, dünya sütleri ekşiyip tadı efendim bozul efendim bozulduğu gibi tadı hiç değişmeyen sütten ırmaklar ve dünya şarapları gibi içenler için baş ağrısı efendim, yapmayan ve sarho, sarhoş ederek efendim, bir takım afetlere sebebiyet vermeyen pek lezzetli bir şaraptan ırmaklar. Onu içenler demek ki efendim yani Allah'ın aşkı daha artıyormuş onunla. Bir de bal mumu ve arı artıkları gibi farklı şeylerden tamamen arındırılmış baldan ırmaklar vardır. Üstelik onlar için orada meyvelerin her türlüsünden meyve mevcuttur. Her türlüsünden efendim mevcuttur yani. Efendim. İşte mesela bir de günahlarını efendim duyup da utanarak lezzetleri bozulmasın diye Rablerinden büyük bir mağfiret vardır. Böyle bir cennette ebedi kalacak olan kişi o kimse gibi midir ki o ateş içerisinde ebedi kalıcıdır ve bunca lezzetli içeceğe rağmen onun da efendim aralarında bulunduğu inkarcılara öyle kaynar bir su içirilmiştir ki yüzlerine yanaştırıldığında yanaştırıldığında suratlarını kapkara efendim, efendim, kap, kabap, kebap yani kebap etmiştir. Efendim yani suratlarını kebap etmiştir. Efendim kafalarının derisini ayırmıştır ve bağırsaklarını par paramparça etmiştir. Allah muhafaza. Ya Rabbi. Evet. İşte Yani ahdi harici bu efendim ayetlerde, bu ayette efendim Sure-i Muhammed'de efendim e, demek ki olan ayette geçmiştir. Aa, e, o zaman demek ki min tahtihel enhar, yani onlar demek ki kastedilmiştir o nehirler. Efendim, e, ve nehru nehir bil fethi ve sukuni. Yani nehir de var, nehir de vardır. Efendim, efendim yani efendim bil fethi hanın fethası ve bis sukuni ve efendim hanın efendim sukunu yani. Ha, efendim e, Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerimede nestaizu billah ve feccerna hilalahuma neheren yani gelmiştir. Efendim, demek ki fetha da e, nehir de oluyor, nehir de oluyor. Ne demektir? El mecrel vasi'u, geniş mecradır. Efendim, ha, fevkal cedveli. Efendim, e, cedvelin fak, yani fevka, fevkal cüduli mesela. Efendim, e, cüdul mesela cedvelin çoğuludur. Cedvel yani ne demektir? Aha, küçük nehirler demektir. Efendim, demek ki yani efendim, e, nehir kelimesi efendim aha, e, hem nehir olarak okuyacaksın efendim, hem nehir olarak okuyacaksın. O da efendim küçük nehirler demektir yani. Efendim, aha, evet. Evet. C efendim cedele bizim efendim şey e, lügat kitapları ne diyor? Mesela cedvel, cüdul. Efendim, aa, efendim ne demektir yani? Efendim cüdul yani nehri sagir. Efendim. Aa, şimdi bir bakalım mesela efendim e, evet e, evet aa, aa, El efendim cedvelu el cedelu el cedvelu el cedvelu el cedaletu el cedlu el cedvelu el cidvelu. Ha, demek ki cedvel de oluyor, cidvel de olur. Cem'i cedavuldur. Nehri sagirdir. Efendim, en-nehru sagiru demek. Efendim, aha, demek ki burada sen mesela ne okuyacaksın? Efendim, yani en-nehru nehr ve nehru bil fethi ve sukuni el mecrel vasi'u fevkal cedveli diyor. Cedvelin fevkında. Yani cedvel de küçük nehir demektir. Efendim, e, cem'i nedir? Cem'i cedavuldur. Cüdul değil yani. Biz orada yanlış okuduk. Yani cedavul. Cem'i cedavuldur. Aha, efendim, nehri sagir. Ve dunel bahri, tabi denizin altındadır. Nehir mesela ayrı. Mesela kennili vel Furati. Nil Mısır, Mısır'ın Nil'i yani. Fırat mesela neyin şey, nehri? Bağdat'ın nehri. Efendim, o. E, bak mesela e, Nehru Mısır, Mısır'a Mısır'a tabi efendim yani gayrimusarrif okursun tabi Nehru Mısır'a yani efendim, çünkü efendim, alemiyet vardır, bir de tenis vardır. Ama mesela yani bukat e, nazarıyla, bukat e, hasebiyle e, gayrimusarrif olur. Neden? Çünkü hem tenis vardır hem de mesela alemiyet vardır. Ama e, mekan, mevdi' efendim hasebiyle olursa efendim o zaman efendim munsarif oluyor. Efendim, aha, e, bütün beldelerin yani isimleri öyledir. Efendim, bukat e, vasıtası sebebiyle efendim müennes oluyor, tenis vardır. Efendim, mevdi' mekan, mekan mesela sebe, hasebiyle müzekker oluyor. Efendim, e, Fırat'la efendim, Bağdat'ın mesela nehridir. Efendim. Evet. Evet. Kennili vel Fırat. Ve terkibu terkib yani nun ha ra'dan yani meydana gelen o kelime li saati, saat içindir. Saat ne demektir? Efendim, yani genişlik içindir. Yani nerede mesela efendim gelirse bu kelimeler onda bir genişlik vardır.
Demek ki bu asıl yani manası efendim genişliktir. Mesela nahar diyorsun. E demek ki yani de sabahtan akşama kadar nahardır yani. Geniş bir e, dev'dir. Bir aydınlıktır yani. Evet. E şimdi bir de nehir zecir manasına geliyor. Zecir. Yani men etme. E o zaman orada da yani men etme yani e, e, mübalağalı bir şekilde efendim men etme manasındadır. E o, onda da bir saat olmuş olur. Genişlik olmuş oluyor. Manevi bir genişlik. Efendim mesela rehin, bir rehin var. Efendim bu buna rehinedir diyoruz. Onda da bir saat oluyor. Çünkü hem rehin verene hem de mesela rehin alana, ikisine de yani bir genişlik vardır. Yani ne zaman mesela efendim Allah mesela onu e, onun alacağını verirse o rehin oradan efendim ondan efendim alınmış olur. Efendim kaldırılmış olur. Efendim. Ha, yani nerede olursa olsun bu kelimelerden müteşekkir olan efendim bir kelime efendim onda bir saat vardır, bir genişlik vardır efendim. E, vel muradu biha yani nehirden gaye murad edilen ma'uha yani suyu mesela akıyor. Alel idmari yani. Tecri min tahtihel enhar yani yani ma'ul ma'ul enhari demek. Efendim ya, e, orada mesela bir muzaf yani kast e, şey, e, takdir edilir. E, çünkü nehir mesela o onun yerinde yeridir. O efendim e, efendim yani mekanıdır. Efendim. Suyun bulunduğu yerdir. Ama mesela burada zikrül mahaldir. Mahal zikir edilmiştir ama gaye onda olan, vaki olan su yani. Hal ondan mesela vaki olan şey demektir ki sudur yani. Su akıyor demektir. Efendim, vel muradu biha ma huve alel idmari. Efendim, yani idmar üzere yani takdir ediyorsun yani. Tecri min tahtihel enhar yani ma'ul enhar. Efendim, e, efendim, evil mecaz vel muradu biha ma huve evil mecaz veya murad mecazdır. Mecaz efendim e, yani demek ki efendim, nehir akıyor demek. Yani mecazdır. Efendim e, yani çünkü efendim e, mahal mahalli yani suyun mahalli akıyor demek yani suyu su akıyor demektir ama mecazi anlamda efendim nehir akıyor diye.
E, o zaman şeye gerek yok yani efendim yani ma, ma'yı mesela takdir etmeye gerek kalmaz, mecaz. E, veyahut da evil mecari enfusuha veya bizzat mesela mecaridir yani efendim, içinde aktığı yerler yani o, o efendim e, e, kanallar yani efendim e, o mecarilerdir. Yani o kadar mesela yani akıyor ki sanki efendim o e, kanallar akıyor gibi daha yani mübalağa vardır onda yani. Efendim aa, e, e, ve isnadul ceri ileyha mecazun yani tabi. Yani efendim ak, e, ceri ki akma e, fiilinin mesela ona isnadı tecri min tahtihel enhar, akma manasındaki olan efendim e, fiilin ona isnadı diyor. Nedir efendim? Mecazdır. Yani kema fi kavli Teala, nasıl ki Allah Celle Celaluhu sözünde Nestaizu billah ve ahracetil ardu efkalaha. Yer yani kıyamet gününde efendim kendi mesela içindeki olan efendim e, mevtaları, eskalları yani demek ki ağırlıkları ki mevtaları efendim çıkardığı zaman yani. O ahracetil ardu eskalaha. E burada yani efendim yere isnat edilmiştir. Halbuki Allah Celle Celaluhu fail Allah'tır Celle Celaluhu. Efendim fail hakiki lil ihraci huvallahu Teala yani. Ama yere mesela efendim isnat edilmiştir. Mecazi anlamdadır.